Merhaba canım, İkizler Burcu nasılsın? Eylül'ün son 15 gününe bakıyorum. Hadi neyse haliniz o çıksın falınız. Ufak hatırlatmayı yapayım. İster abone ol, ister beğeni yap. Şimdi sana kalmış tabii ki. Üye de olabilirsin. Başlayalım falımıza. Şimdi senin rehberin ilahi olan. Tamam. Yukarıda bir kutsal ruhu andıran bir tabii ki bir şahin, bir kartal ruh ama biz buna ilahi olan diyelim. Yani bir hayvandan bekleyecek değiliz bazı şeyleri. Neyse ben şöyle söyleyeyim. Tabii ki ilahi olanın yukarıdaki aşamaya göre söylüyorum. Bir şeyler bekliyor olabilirsin. İşimiz Allah'a kaldı diyor olabilirsin. Böyle bir şeyler var ama yine de senin manevi olarak iyi hissettirecek şeyler geliyor. Ve sen şurada bir ağaç gibisin bak. Bir kütük, bir ağaç. Hatta üstünde yatıyor gibisin. Burada bir ağaç dalı oluşturmuşsun. Şu kuşun buraya konmasını bekliyorsun. Şimdi bir şeylerin uygunluğunu kendine göre, hayatına göre bir düşün bakayım. Senin hani şey derler ya, edin ne, etin ne, budun ne. Şimdi senin bu kuşu haznene alman için, senin bu kuşu bu dalına kondurman için dev bir ağaç olman gerekiyor. O zaman büyüyüp gelişiyorsun son 15 gün. Ve bakarsak biraz parçalayıcı gagalı bir kuş gibi de canım benim şimdi. Bu sana uygunluk göstermeyebilir. Kısmetimdi, olmuştu, bitmişti, sevmişti ya da işimdi, kariyerimdi, paramdı. Bunlar yani ifadesi, ölçüsü, ölçütü sana göre değişebilir. <laughs> Ve baktığımız zaman yine ben şöyle bir yorum da yapayım. Beklenenden fazlası gelecek ama beklenenden fazlası seni biraz yoracak açıkçası. Yani artan iş yükü diyelim, bir iş yapacaksın, para kazanacaksın. Yükler artacak. Kartal gibi bakar mısın? Senin şey halin burası. Bütün ağaç olmuş halin, dalın burası. Bu hayvan nereye konacak gibi. Ya da aranda mesafe olan bir şeyle mesafeler açılıyor. Yani burada şu anlaşılmasın. Küçüklük, büyüklük, iyilik, kötülük öyle bir şey yok da. Şu an şartlar, hani şartlar dolayısıyla gerçekleştiremediğim bir şey de olabilir. Potansiyelin tabii ki büyüktür ama önce olgunlaşması gerekiyor bu ağaç.
Yani bu ağaç aslında bayağı da bir olgunlaşmış. Dallarınızı kesen bir şey olmuş olabilir. Dal, kol, bir tane dal var. Başka ben dal kol evrilme görmedim. Tamam mı? Yani işte şu sebepten dolayı bak çok kazanacaktık, kaybettik. Şu sebepten dolayı ilişkim yarım kaldı. Dalına koluna kim zarar verdiyse ya da ne için bu aşamaya geçtiysen bunları bertaraf edeceksin, yok edeceksin. Kuşun bekliyor. Kuşun senindir. İster parçalayıcı olsun, ister sana göre çok dev bir şey olsun. Başaramayacağınız bir şey yok ama demek istediğim senin şu anki pozisyonun bazı durumlara el vermeyebilir. Burada yani kavramları iyi anlayın. Yani bir zenginlik, bir fakirlik, bir küçüklük, büyüklük meselesi değil. Seni zorlayan şartlar var. Yoksa sen bunu havada kaparsın. Sen bunu her türlü halledersin. Onun için gelişmeye müsaade et. Bir şeylerin gelişmesine, kendiliğinden ortaya çıkmasına müsaade et. Bunu da geri çekilerek yapacak olabilirsin. Ya da işte olgunlaşma sürecini nasıl bir hayatını almak istiyorsan öyle. Peki. Böyle çıktı. İçinde ne var yani? Dışında bu çıkıyorsa içinde ne var? Şu hayvanınıza bakar mısınız? İçindeki kişi konuşuyor. Yani bir sincap gibi, bir koyun gibi kulaklara bakarsak, ağız yapısına bakarsak, kulaklar biraz köpeğimsi, ağız biraz koyunumsu. Bakar mısın? Bu koyunun içindeki kişi görüşüyor. Sen, şimdi ben dışarıdaki yorumuma ne dedim? Dediğimi dedim. Olmadı, işte ayrıldık veya işte çok güzel bak bir fırsat gelmişti, değerlendiremedim derken bu süreci yaşamış da olabilirsin sen. Dışında çıktı, şimdi burada da böyle çıktı ya. Demek ki sen daha büyüğüne layıksın. Daha iyisi gelecek. Daha mülayim bak. Daha yapılabilir. Daha seni üzmeyen. Daha bol paralı. Mesela koyunda, kuzuda hem şey vardır, adak vardır. Hem ilgi vardır, sevgi vardır. Ve her zaman da korunduğunuzu bilin. Ağzı kınalı bir kuzu, içindeki kişi 7 rakamıyla konuşma yapıyor. Armut da var bak. Bu sefer şey demeyip giriyorsun. Armudun sapı, üzümün çöpü. Devasa bir şey gerçekleştiriyorsun.
7 rakamı değişimin rakamı. Kafasında da güzel bir çember gibi bir şey düşünün, toka. Çiçekten, kelebekten. Çok mutlu olacaksın. Sen hak ediyorsun zaten ikizler burcu bunu aynen. Seni <coughs> ikilemde bırakacak bir şey değil. Seni çok zorlayacak bir şey değil. Çünkü o dışındaki çok yırtıcı, çok ikilemde bırakan, çok zorlayan bir enerjiymiş gibi. Oraya tabii birçok yorum yaptım. Hangisini istiyorsan onu al. Bu çok güzel bir koyun, çok güzel bir kuzu artık ne dersen. Kontrol altına almak demek, her şeye çözümün gelmesi demek. Ondan sonra burada yıkım yok bir kere. Burada yalnız kalmak, mutsuz olmak, bir işi gerçekleştirememek yok. Çünkü çok mülayim bir hayvan. Çok helal kazanç, helal para. Böyle de diyebiliriz. Serini sepetine alıp ikilemden buraya geçiyorsun. Evet, başka bir bakayım. Şu tarafa döndürüp bakayım. Bak, bir yerlerinden iletişim kuruyorsun, konuşma yapıyorsun. Bak bir dağ var. Dağın içinde iki kişi var. Çok özel bir münasebetteler, güzel bir görüşmedeler. Aslında bu özlemini duyduğunuz partneriniz, eşiniz, mesafece uzak olduğunuz sevgiliniz, belki de işte çoluğunuz, çocuğunuz, orası da sende. Burada ne görünüyor? O dağın içinde buluşma gerçekleşmiş. Yani şöyle bir şey olabilir. Ben şu kişiyle barışırsam, birleşirsem, işte çocuğum, eşim sağ salim dönerse sadaka vereceğim diyor gibisin. Dağıtıyorsun, veriyorsun. Bir hediyen var. Güzel kalpten seni mutlu edecek bir hediye. Zaten bir şeyden dolayı çok hırpalanmışsın yani. Dışındaki şeyi unutma, hayvanı. Çok yormuş seni. Çok hırpalamış. Yani bugünden sonra dönersin, dönmezsin. Tekrar o şeyle münasebeti arttırır yaparsın, yapmazsın sen de. Ama sana daha güzel bir şey sunulmuş. Neden bunu kullanmayacaksın? Neden yani? Değil mi? Ve anahtarlar küçücük küçücük boşluğa bırakılmış. Yani çözüm olsa da olur, olmasa da olur. Dediğim bir şey var şu saatten sonra. Çünkü sen yolunu değiştiriyorsun.
E harfleri çok çıktı. E, L, A, N. Bu harflere doğru bir yolculuğun başlayabilir. Her şeyin tabii ki hayırlısı güzele gelsin yani. Şimdi ne diyelim biz buraya? Bir de alt tabağımıza bakalım. Vallahi çok güzel çıktı. İkizler burcu. Ne arıyordun ne buldun bak. Öyle olacak. Şey derler ya. <clears throat> Gelin ata binmiş ya. Nasip demiş. Hiçbir şey belli olmaz ya. Sen ona yeltenirsin. Onu kısmetim sanarsın. O işte mutlu olacağım. O kişiyle mutlu olacağım. Sana başka bir şey gelir. Ki şurada gözyaşı var bak. Sana daha önce gözyaşı döktüren bir şeyin münasebetini çoğaltmaya çalışmanın anlamı yok. Ya da seni çok yoran bir şey. Kalpten öbeklediğin duygularını da alıp bak şöyle bir kişinin peşine takılıyorsun. Güzel iş başlatacak olabilirsin. Ben dedim ki bir şeylerin olgunlaşmasına müsaade et. Bak müsaade et. Hemen her şey olsun isteme. Burada kütük halindeydin. Bak bir dalın vardı. Peki gel gelelim şuranın güzelliğine. Şu ağacını görüyor musun? Bak. Kuşlar konmuş. Ağaç meyve vermiş. Sen burada kök salamadığın neyse bak burada kök salamadın. Burada çok güzel kök salmışsın. Kendi ağacında meyve vermeye çalış. Kendi ağacında büyümeye, kendi dalında, kendi ortamında çoğalmaya çalış. <clears throat> Kendi ağacında meyve ver. Ve sen çok büyük bak hak ettiğin şeyi alıyorsun. Burada ağaç köklenmiş ve çok da büyük. Ya o çabaların, o emeklerin boşa değildi. Bak burada o ağaç haline gelmişsiniz. Sonu çok güzel. Bak buradaki kütük halinize, yarım halinize. Belki dedim ya dalını kolunu kesenler mi? Tamam ağaçtın. Sana iyi gelmeyen şeyler kaybettirdi. İçinde toparlanıyorsun. Şu ben koyununu, koçunu, kuzunu da göstereyim. Unutma. Kara gözlü, kara ağızlı kuzu. Ve şurada da ağacın tamamdır. Çektiğin cefalara değiyor. Kendine iyi bak. Hoşça kal canım.